Bir plan yapalım mı biz başlangıca?
Yapın.
Hoca abi şöyle olsun şimdi, madenciler hani çalışmayı çok yapamayız burada da. Madenciler e, paydos yapmışlar, çay içiyorlar. Bir tane birisi koşuyor geliyor. Yıkıldı, yıkıldı, maden ocağının kapısı kapandı. Göçük oldu diye geliyor ve olay başlıyor.
Ama burada ana tema farklı. Yani ana tema maden ocağındayız biz. Atıyorum ben burada kazmayla vuruyorum.
Bir içerideyiz. He.
Arkadan arkadaşlar desteği sağlıyor. Desteği sağlarken iyi sağlanmadığı için biz orada kısılıp kalıyoruz yani. Önümüzde ne oldu belli değil. Arkamızda işte o aydınlık var aslında. Çıkışımız orada. Tamam mı? Biz buradayız ve göçünce küçülmemiz lazım burada doğal olarak.
Tabii.
Ve toz duman her taraf. Hani <coughs> gibi.
Yani şey de olabilir. O an için ufak bir mola vermişsinizdir. Su içiyorsunuz ya çok terledik. Ne oluyor lan ne oluyor falan diye orada o an göçülmeye de göçme anında verebilirsiniz arkadaşlar.
Kaç çabuk kaç.
Hadi bakalım madenciler. Aslan madenciler. <laughs>
Ya Allah bismillah.
Ha, bir, biri kazsın, biri el arabasıyla taşıyor gibi yapsın.
Evet kazıyorum arkadaşlar.
Vur abi.
Bismillah.
Allah.
Bismillah.
Allah.
Allah.
Tamam abi.
Allah. Allah.
Bir ses geldi. Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Destekler sağlanmadı mı?
Ha.
Ahmet abi.
Sakin olun.
Ahmet abi kapıyı var.
Çöküyor sanki.
Sakin olun.
Ne oluyor?
Dinleyin. Dinleyelim. Bir saniye. Bir saniye dinleyelim.
Bağırışlar var.
Hayır.
Mehmet sesi, Mehmet!
Eyvah.
Her taraf her taraf duman geliyor.
Mehmet! Mehmet sesi geliyor.
Eyvah! Kaçın arkadaşlar.
Allah!
Hayır.
Ali! Ali abi, iyi misiniz?
Abi.
İyi misiniz?
Abi abi bir şeyin var mı?
İyi misiniz?
Bir şeyin var mı?
Fenerleri yakın. Fenerleri.
Nerede yakın?
Ah.
Fenerim.
Arkadaşlar siz...
Benimki kırık.
Benim fenerim yok. Fenerim yok. Fenerim burada.
Adem! Adem!
Mustafa abi.
Abi,
Hadi.
Tamam.
İyiyim.
Alp abi sen burada.
İyiyim arkadaşlar.
Mustafa. Ercüment.
Her, sayı versin herkes, sayı versin.
Bir.
Yukarıdakileri bilen var mı?
Bir.
Yukarıdakiler ne oldu?
İki. Sayın sayın. Bir.
Üç.
Dört.
Beş.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Herkes tamam.
Tamam.
Biz buradayız.
Ay, toplanın.
Ama durum ne ki?
Toplanın arkadaşlar.
Durum ne acaba? Ne oldu ki?
Toz, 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 toz gitsin durun.
Ne oldu?
Toz gitsin.
Telsiz. Telsiz olan var mı yanında? Telsiz olan var mı yanında?
Adem, Adem telsiz sende mi? Nefes alamıyorum. Telsiz sende mi?
seksen seksen iki.
Alo yukarısı ben duyuyor musun? Merkez, merkez ben duyuyor musun? Alo merkez.
Ses veren var mı?
Merkez. Merkez maden çöktü. Burada kaldık. Sesimizi duyan var mı?
Aa, sanki hava gidiyor.
Merkez. Merkez.
Mustafa abi hava azalıyor sanki.
Ay arkadaşlar telsizden ses gelmiyor.
Hissediyor musunuz?
Nereden? Nereden? Nereden?
Hava azalıyor.
Telsiz, telsiz ulaşılamıyor.
Hava azalıyor sanki.
Arkadaşlar, arkadaşlar panik yapmayalım. Bizi kurtarmaya gelecekler. Bir plan yapalım. Yaklaşın hepiniz arkadaşlar. Gelin, gelin. Sessizce bekleyelim.
Evet abi.
Evet abi.
Sessizce bekleyelim. Bizim burada olduğumuzu biliyorlar. Bizim suyumuz ne kadar var?
Abi kimde su var? Kimde yemek var onları?
Ekmeğimiz ne kadar var? Arkadaşlar getirin, koyalım buraya.
Bendeki yemeklerin hepsi burada arkadaşlar. Suyum da bu.
Bende bir şey yok.
Arkadaşlar panik yapmayacağız.
Oksijen tüpüm kalmış.
<coughs> Panik yapmayacağız.
Ben, ben matarayı yanıma almamış.
Tamam kardeşim, paylaşırız. Hiç mesele değil.
Allah razı olsun Mustafa abi.
Hiç mesele değil.
Siniri bozuldu.
Sinirleri bozulmuş.
Abinin siniri bozuldu.
Ben şu suyu alabilir miyim artık?
Sinirden.
Burada su vardı lan bu.
Yalnız idareli kullanmamız lazım arkadaşlar. Ne olacağı belli değil. Yardımın ne zaman geleceği de belli değil.
Ya ekmek, ekmek var mı ekmek? Ekmek, ekmek var mı ya ekmek?
Abi ben de oksijen tüpü var. Al, al kardeşim. Şu kadar şimdilik idare et böyle. Herkese birer parça birer parça veriyorum.
Ya
Allah razı olsun.
Birer, birer bir parça da sana veriyorum.
ben demin almadım, bir daha ver, bir daha ver. Bir daha ver, ben almadım demin. Bir daha ver, bir daha ver.
Tamam.
Hayır kardeşim, ne zaman <coughs> kurtulacağımız belli değil.
Çok açım ya. O kadar göbeğimiz var.
İdare.
Tamahkar olma.
O kadar göbeğimiz var abi ya. Ölüyoruz ya. Ver.
Neyse kendi payımın yarısını da sana veriyorum, al.
Ekmek var mı?
Yalnız bu yardım nasıl gelecek? Bir ses de yok.
Arkadaşlar.
<laughs> Oğlum.
Oksijenim azalıyor.
Oğlumu bir daha göremeyeceğim ben Mustafa abi.
Üzülme. Sabırlı ol. Ümit. Ümidini kesme.
Adem abi.
Ümidini kesme.
Abi bana bir şey oluyor herhalde.
Ercüment. Ercüment. Ercüment!
Mustafa abi.
Allah'tan ümit kesilmez.
Abi benim iki aylık oğlum var ya.
Biraz oksijen çek.
Sizin orada göçük bitti herhalde. Ayağa kalktığınıza göre.
Bir nefes, bir nefes değil mi? Ya durun ya, güzel bir dram işleyecek.
Ya abi bu Adem abi varken burada gelip de biz göçük altında adam aldı gitti ya.
Tamam ya. Oksijenin içine.
Onu kurtardılar.
O gitti.
Bıraktım abi.
Tamam.
Balici Bekir gibi geldi burada. Aldı burada hocam. Bu ne ya?
Oksijen veriyorum size ya.
Mustafa abi senin kaç tane çocuğun vardı? Abi seni dışarı çıkarmamız lazım.
Sen yeni oyuncu olarak dahil ol. Kazmışsın, oraya gelmişsin, bir yerlerden sıvışmışsın. Onları görüyorsun. Siz de mi göçük altındasınız filan?
Kimse var mı orada?
Buradayız!
Buradayız.
Kimse var mı?
Buradayız!
Mehmet buradayız Mehmet.
Buradayız!
Mehmet buradayız.
Kardeşlerim, kardeşlerim.
Al. Köstebek Ahmet.
Mehmet buradayız. Durum nedir?
Bravo.
Durum nedir diğer tarafta?
İyisiniz değil mi? Kimse var mı? Kaç kişisiniz?
Bize şu an bir şey olmadı ama başka arkadaşların durumları nedir bilmiyoruz Ahmet. Senin bir şey gördün mü? Bir şey gördün mü sen?
Hepsi öldü. Bütün arkadaşlarımız gitti.
Biz öleceğiz burada.
Bize bir şey olur mu acaba?
Hepimiz öleceğiz.
Bize de bir şey olur mu acaba?
Arkadaşlar.
Oğlum.
Arkadaşlar ümidini kesmeyin.
Arkadaşlar. Ama orada...
Bekleyelim. Bir dakika.
Oğlum.
Bak bekle.
Hep birlikte,
Mustafa
Arkadan
hep birlikte havanın geldiği yere bakalım.
abi.
arkadan çok fen arkadan çok su geliyor.
Havanın geldiği yeri bulmaya çalışalım.
Çıkmamız lazım buradan. Çok su geliyor.
Nereden çıkacağız? Arka tarafta kapalı.
Bir, bir yol bulmamız lazım.
Öleceğiz, hepimiz öleceğiz
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Biraz sakin.
Hayır, bir şey olmayacak, bir şey
burada.
Biraz sakin.
olmayacak. Bir şey olmayacak.
Biraz sakin düşünelim. Hep birlikte düşünelim.
Arkadaşlar
Hepimiz öleceğiz. Burada
Arkadaşlar gaz
Ercüment.
öleceğiz.
maskelerini takın.
Ercüment yüzme biliyor musun?
Gaz maskeleri takın. Gaz maskeleri, gaz maskeleri takın.
Arkadaşlar.
Adem neredeydi?
Ver onu bana!
Adem nerede Adem?
Birbirinize karşı anlayışlı olun. Sakin olun.
Kimin?
Sakin olun.
Suyunuz var mıydı suyunuz?
Al kardeşim, bir parça burada suyumuz var. Yalnız idareli kullanıyoruz. Dikkat et.
Mustafa abi attım.
Ercüment.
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 Kendine gel.
Ercüment bırakma kendini.
Çocuğunu düşün.
Gaz maskesini verin.
Çocuğunu düşün.
Ercüment! Koşun!
Ya çocuklarını düşün Ercüment. Karını düşün.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Kendini bırakma.
Yapacak bir şey yok.
Kendini bırakma.
Yapacak bir şey yok. Bırak. Bırakın ekmeği bana kalacak, bırak.
Ala oh hey, oh hey.
Allah rahmet eylesin, bırak bırak. Mustafa abi sen nasılsın?
Evet, yeter arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Daha uzatamayacağız.
Ya Kadir işini tirat.
Abi ben şeyim işte.
Sen oradan ekmeği
Abi harbi göç
Güzel.
alacaksın bence.
kartı kalır ya. Bu ne ya?
Arkadan ekmeği alıp.
Ekmekli çıktın iyice.